Merhaba arkadaşlar, Skywars serisinin 8. bölümündeyiz. Yine tekim. Tekim lan. Yine tekim. Neyse atlayalım. Bu 7. video gibi 2 bölüm olabilir. Kısa sürerse ilk ölürse. Atlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, bakalım yer kötü çıktı olsun. Çok da kişi var. Sonlara kalıp ölürsem videoyu büyük ihtimal atarım. Chest'i nereden açtık mübarek? Tamam. Su mu koyalım, lav mı, su kalsın. Altta chest var mı? Bize adam geliyor diye düşündüm. Temizmiş. O. O. VPC düştü ha. Aha. Resilense bu da. Ne var şu Resilense'de lan? Huzuni de olabilir. Büyük ihtimal Resilense'dir ama Huzuni de var mı bilmiyorum. O kastı. <gasps> Al işte. Al işte. Neyse bir tane daha oynayalım. 8, 7 gibi bir tane daha oynayalım. Aha. Fail. Bir daha deneyeyim. Tak. Tamam. Neredeyiz? Tamam, burası güzel ya. Seviyorum. Kaçıncı bölüm? Ha, 8'deydik değil mi? Unutkanlık ya. O alalım şunu bir. Tamam, bir şey yok. Bak. Lavuk şunu. Tak. Aha, resilense. Yemin ediyorum resilense. Düşeceğiz.
Lan! Ya ne var şu Resilence'de? Kullanmayın işte. Neyse bir tane daha alayım. Öf, nefret. Hep bura, hep bura. Hadi hadi hadi. Al kılıcı da tak tak. Oo, of. Şanslıyız. Çok şanslıyız. Millet buradan demir şey yapacağını al sana bedava. Salak. Resilense değildir inşallah. Yeah. Ben biliyorum şimdi altımızdan adam gelecek. Allah, biz neden böyle yol yaptık? Öleceğiz gideceğiz şimdi. Oha, nereden nereye zıpladık? Buradan buraya zıplayabiliyor muyum? Oha. Oha. Onlar ne lan? Ha, blok. İçeride adam var daha. Herhalde şey yapıyor. Dur, TNT'yi çekip kaçak. Salak. Aha. Aa, olmamış. 3 kişiyiz. Bak bu resilense. Her türlü resilense. Biliyorum ben, anlarım. Aha, değilmiş. Şunu lava atabilirsek. Hadi git lava. Oo, ok yedik. Ne oluyor arkadaş?
Ya ne biçim bir şey ya bu. Neyse arkadaşlar. 8. bölümü de burada bitireyim. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bucuk bucuk bucuk. Abone olmayı da unutmayın.